Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan rasyonel sayı problemleriyle ilgili birkaç tane sorumuz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, Ahmet cebindeki paranın 5'te 2'sini harcadıktan sonra kalan paranın 1 bölü 3'ünü harcamıştır. Ahmet cebindeki paranın kaçta kaçını harcamıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bu soruyu şekille yapalım. Şimdi Ahmet'in cebindeki parayı şekille gösterirsem 5 parça olması gerekiyor. 5 tane eşit kutu çiziniz ya da bir kutucuğu 5 eşit parçaya bölünüz. Bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi Ahmet önce bu 5 taneden kaç tanesini harcamış? 2 tanesini harcamış. Sonra diyor kalan kaç kutu kaldı? 3 kutu kaldı. 3 tane de bir tanesini harcamış diyor. Bunun bir tanesi daha giderse sonra ne diyor? Ahmet diyor cebindeki paranın kaçta kaçını harcamıştır. Dikkat ederseniz şu boyadığım kısım harcanan kısımda 5 ise parası bunun 3 tanesini harcamış olur. Evet. Diğer sorumuz, bir mühendis maaşının 1 bölü 5'ini harcamış. Kalan parasının 5 bölü 8'ini de bankaya yatırmıştır. Son durumda 900 TL'si kalan bu mühendisin kaç TL'si vardır diyor. İşte maaşı kaç TL'dir diyor. Şimdi arkadaşlar maaşının 1 bölü 5'ini harcamış. Sonra parasının 8'de 5'ini bankaya yatırmış. Şimdi 8'de 1 kalan parası. Şimdi 1 bölü 5'i eğer 1 bölü 5'ini harcadıysa geriye ne kalır? 4 bölü 5'i kalır. 4 bölü 5'inin 4 bölü 5'inin 5 bölü 8 ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Bunlar sadeleşir. 4 ile 8'i sadeleştirirsem ne olur? 1 bölü 2 kalır. Şimdi son durumda diyor 900 TL'si kalan mühendis maaşı kaç TL'dir diyor. Şimdi 1 bölü 2'sini harcadık. Bir de 1 bölü 5'ini harcadık. Bunları toplayalım arkadaşlar. Burayı 5 ile çarparız. Burayı 2 ile çarparız. Ne olur? 5 bölü 10, 2 bölü 10 toplarsam ne olur? 7 bölü 10 olur. Şimdi bu 7 bölü 10 mühendisin harcadığı para. Son durumda 900 TL'si kalmıştır diyor. Tamamı 10 bölü 10 ise 10 bölü 7'sini harcarsa ne kalır? 10 bölü 10'da 3'ü kalır. Şimdi 10'da 3'ü kaça eşitmiş? 900'e eşitmiş. O zaman biz ne yapacağız? 900'ü 10'da 3'e böleceğiz.
Nasıl bölüyorduk? Birinci sayı aynen durur. İkinci sayıyı ters çevirip çarparız. Burada 900 ile 3'ü sadeleştirirsem 300 kalır. 10 ile çarparsam sorumun cevabı 3000 olur. Bu mühendisin maaşı 3000 TL'ymiş diyebiliriz. Diğer sorumuz, bir şoför gideceği yolun önce 8'de 5'ini sonra kalan yolun 1/4'ünü gittiğinde toplam 460 kilometre yol gittiğine göre yolun tamamı kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar 5'te 5 bölü 8'ini gittiyse ne kalır? 3 bölü 8'i kalır. Kalan yolun 1 bölü 4'ü diyor. Yani 3 bölü 8'in 1 bölü 4'ünü gitmesi gerekiyor. O da ne yapar? 3 bölü 4 kere 8 32 yapar. Şimdi gittiğinde toplam 460 kilometre yol diyor. Şimdi bu şoför 5 bölü 8'ini baştan gitti. 3 bölü 32'ini daha sonra gitti. Bunların toplamı kaçmış? 460'mış. Burada ne yapmamız gerekiyor? Payda eşitlememiz gerekiyor. 4 kere 5 20. 3 daha ne yapar? 23 yapar. 23 bölü 32. Şimdi bu kadar gittiyse toplam diyor. Bu diyor 460 kilometreye eşit. Kalan yol değil, dikkat edin. Bu gittiği yol 460. Yani 32'de 23'ü 460 ise ne yaparım? 460'ı ben 32'de 23'e ya da 23 bölü 32'ye bölmem gerekir. Nasıl bölüyorduk? Birinci sayı aynen yazılır. 460. İkinci sayıyı ters çevirip çarparız arkadaşlar. Burada 23 ile 460'ı sadeleştirirsem 20 kalır. 20 ile 32'yi çarparsam ne yapar? 64, bir de sıfırımız var. Yani 640 yapar. Yolun tamamı 640 kilometreymiş diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz diyor ki Mehtap bir kitabın 8'de 3'ünü okuyor. 8 sayfa daha okusaydı kitabın yarısı bitecekti. Buna göre kitap kaç sayfadır diyor. Bunu şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdi okuduğu kitabı 8 parçadan oluşturalım. Niye 8 parçadan? Çünkü 8'de 3'ü diyor ya. Burayı 8 parça yapalım. 4 burada olsun. Evet, 4 de burada olsun. Şimdi 8'de 3'ünü okuyor. Yani şu 3 kutuyu okudu gibi düşünün. Yani 3 bölümü okudu gibi düşünün. Diyor ki 8 sayfa daha okusaydı kitap bitecek. Kitabın yarısı bitecekti. Yarısı neresidir arkadaşlar? Tam şöyle. Bakın şu boşluğu kaçla doldurmuş? 8 sayfayla bu boşluğu doldurabilmiş. Buna göre kitap kaç sayfadır diyor. Şimdi bir tanesi 8. Arkadaşlar başlangıçta kaç tane kutumuz vardı? 8 kutumuz vardı. 8 çarpı 8 64 sayfa yapar diyebiliriz.
Diğer sorumuz diyor ki bir telin 2 bölü 3'ünün 4 bölü 5'i kullanılmış ve geriye 175 metre tel kalmıştır. Buna göre telin kaç metresi kullanılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar 2 bölü 3'ünün 4 bölü 5'i kesrin kesrinde ne yapıyorduk? Kesirleri çarpıyorduk. 2 bölü 3'ünün 4 bölü 5'i. Burası ne yapar? 2 kere 4 8, 3 kere 5 15. Şimdi bunu kullanmış geriye diyor. Şimdi tamamı 15 bölü 15'tir arkadaşlar. 15 bölü 15 ise bunun 8 bölü 15'i kullanıldıysa geriye ne kalır? 7 bölü 15'i kalır. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki geriye 175 metre, yani 7 bölü 15'i 175 ise biz 175'i ne yaparız? 7 bölü 15'e böleriz. Buradan birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. Şimdi arkadaşlar 175 ile 7'yi sadeleştirelim. Şurada bölelim. 175'i 7'ye bölelim. Ne yapar? 2 kere 7 14. Kaç kalır burada? 3 kalır. 5 aşağı 35. 5 kere 7 35 yapar. Yani burası kaç çıktı? 25. Bir de burada 15 var. Şimdi 25 ile 15'i çarparsak telin tamamını bulmuş oluruz. 5 kere 5 25. 2 kere 5 10. 2 daha 12. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2 toplarsak 5 7 3. Toplam 375 metre tel vardır. Diyor ki buna göre diyor telin kaç metresi kullanılmıştır diyor. Şimdi tel eğer 375 ise arkadaşlar 375'in ne yapabiliriz? 375'in 8 bölü 15'ini bulmamız gerekiyor. Yani 375'i 15'e bölersek ne yapıyor? 25 yapıyor. 25 ile 8'i çarparsak ne yapar? 8 kere 5 40. 2 kere 8 16. 4 tane ne yapar? 20 yapar. Veya şöyle de, yani 200 yapar. Bu kullanılan kısmıdır. Veya şöyle düşünün. Tamamı 375 ise 175'i kullanılırsa pardon 175'i kalırsa 200'ü de kullanılmış demektir. Evet, diğer sorumuz kilogramı 8 TL olan domatesten 2 tam 1 bölü 2 kilogram alan Halime ayrıca 1 tam 3 bölü 5 kilogram patates almış ve 28 TL ödemiştir diyor. Buna göre patatesin kilogram fiyatını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar şunları önce bileşik kesirlere çevirelim. 2 tam 1 bölü 2, 2 kere 2 4, 1 daha ne yapar? 5 bölü 2 yapar.
3 5 kere 1 5, 3 daha ne yapar? 8 bölü 5 yapar. Şimdi kilogramı 8 liradan 5 bölü 2 kilo alırsa, yani 2,5 kilo alırsa ne yapar? 8'de 2'yi sadeleştirirsem 4, 4 kere 5 20 yapar. Şimdi arkadaşlar 20 TL domatese vermiş. Toplam 28 TL olduğuna göre 28 TL'den 20 TL'yi çıkarırsam bu 8 TL'de neye vermiştir? Patatese vermiştir. Yani 8 bölü 5'i 8 yapan. Yani 8'i biz neye bölmemiz gerekiyor? 8 bölü 5'e bölmemiz gerekiyor. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. 8'leri sadeleştirirsek ne olur? 5 olur. Şimdi o zaman nedir arkadaşlar? Patatesin kilosu da 5 TL'dir diyoruz. Evet, diğer sorumuz dikdörtgen şeklindeki tarlanın kısa kenarı 4 tam 3 bölü 4 metre, uzun kenarı 8 tam 1 bölü 2 metredir. Bu tarlanın etrafına 2 sıra tel çekildiğine göre bu iş için kaç metre tel gereklidir diyor. Şimdi arkadaşlar normal çevresini bulup 2 ile çarpacağız. Çevresi neydi? Bütün kenarları, yani şu iki kenardan ikişer tane var. 4 tam 3 bölü 4 artı 4 tam 3 bölü 4. Bakın bundan 2 tane var. Artı şimdi 8 tam. Şimdi burası 4 ya arkadaşlar. Burayı da 4 yapalım. 2 ile genişletelim. 2 bölü 4 artı 8 tam 2 bölü 4 yapar. Şimdi bu çevresi. Bu toplamı bulduğumuz zaman çevresini hesaplamış olacağız. 4, 4 daha 8, 8 daha 16, 8 daha ne yapar? 24 tam yapar. 24 tam 3, 6, 8, 10. 24 tam 10 bölü 4 yapıyor. Şimdi arkadaşlar şurada 10 bölü 4'ün içerisinde 2 tam var. Buraya veririz. Burası ne yapar? 26 tam. Burada ne kalır? 2 bölü 4. 2 bölü 4'ü de arkadaşlar 1 bölü 2 diye yazsak. Sadeleştirsek yani. 2 tane 26 ne yapar? 52. Değil mi? 2 kere 6 12, 2 kere 2 4, 1 de 5, 52. Bir de burada var 53. 53 bölü 2 arkadaşlar bu çevre uzunluğu. 2 sıra dediği için biz bunu 53 bölü 2'yi 2 ile çarpmamız gerekiyor. İkiler sadeleşirse ne olur? 53 metre tel kullanılmış olur. Bakın her bir kenardan ikişer tane yazdım. Çünkü iki tane kısa kenarı, iki tane uzun kenarı vardır. Şurada 1 bölü 2 yerine 2 bölü 4 yazdım. Hani hepsi 4 olsun diye. Daha sonra topladıktan sonra bileşik kesre çevirdim. Ve ne yaptım? 2 ile çarptım. Çünkü bize 2 sıra tel diyor.
Evet. Son sorumuz diyor ki 1/3'ü dolu olan bir su deposundaki suyun 6 litresi kullanıldıktan sonra kalan su deponun 9'da 2'si ya da 2/9 olduğuna göre deponun su kapasitesi kaç litredir diyor. Bu soruyu şekille çözmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada 1/3 diyor. Burada 1/9 var. Bunu 3 ile bir genişletelim. 3 ile genişletirsek ne olur? 3/9 olur. 9 tane kare çiziyorum. Ya da bir bütünü 9 eş parçaya bölüyorum. 1, 2, 3, şöyle yapayım. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bu 9 taneden 3 tanesi doluymuş. Hemen şöyle boyuyorum. Bu 3 tanesi dolu. Şimdi diyor ki bu 3 tanesi dolu. 9 tane de 3 tanesi ya da 3 tane de bir tanesi de diyebilirsiniz. 6 litre kullanılınca diyor 9'da 2'si kalıyor diyor. Şu 2 tanesi kalıyor diyor. Şimdi bu 6 litre demek ki şuraymış. Burası 6 litreymiş ki bu kullanılınca 2 parçası kalmış. Buna göre diyor deponun su kapasitesi kaç litredir? Şimdi bir tane kutu 6 litre su alıyorsa bunun tamamı kaç tane kutucuktan oluşuyor? 9 tane. 9 tane 6. 6 kere 9 54 yapar. Yani 54 litre kapasitesi vardır diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle rasyonel sayı problemleriyle ilgili birkaç tane soru çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.